Ay kusura bakmayın anca gelebildim.
Önemli değil.
Bir sorun çıkmaz değil mi?
Yok çıkmaz yani bu girişi sadece personel kullanıyor.
Ya Ebru Hanım çok sağ olun. Yani bana nasıl bir iyilik yaptığınızı bilemezsiniz.
Siz hele bir Öykü'ye kavuşun da ondan sonra teşekkür edersiniz. Gidelim biz. Buyurun.
Ee, kimin odası burası?
Aa, bu gece boş kimsenin değil merak etmeyin.
Ee, Öyküyü buraya mı getireceksiniz?
Evet evet şu an yukarıda beni bekliyor.
Ya e, Murat anlamaz değil mi?
Ha yok merak etmeyin yani bu saatlerde Öykü'yle zaten ben ilgileniyorum. Anlamaz.
Çok teşekkür ederim Ebru Hanım ya. Kızımı o kadar özledim ki size nasıl teşekkür edeceğimi bilmiyorum.
Ne teşekkürü Yeşim Hanım yani bir annenin evladına hasret bırakılmasına göz yumamazdım zaten. E buyurun oturun siz ayakta kalmayın.
Ya peki Öykü şu anda nerede?
Ha, şu an hobi odasında başka çocuklarla birlikte. Birazdan alacağım ben merak etmeyin.
Hemen alsanız.
E, şu an olmaz çünkü Tarık Bey kaçta girdi kaçta çıktı hepsini kontrol ediyor. Yani daha on dakikası var. Erken alırsam sonra sorar bana neden erken aldım falan. E ben size kahve yapayım.
Zahmet etmeyin.
Ne zahmeti.
Benim burada olduğumdan kimsenin haberi yok değil mi?
Ay yok yok merak etmeyin hiç kimsenin haberi yok. Buyurun.
Teşekkür ederim.
Afiyet olsun.
Hadi kızım ya. Alo. Ha Ebru ne yaptın tamam mı?
Tamam tamam mışıl mışıl uyuyor. Ama bak ne yapacaksan çabuk yap.
Tamam tamam. Hadi sağ ol.
Ebru abla.
Canım. Ay çok güzel olmuş bu resmin.
Umarım annem de beğenir. Ne zaman gelecek aradı mı?
Öykücüğüm annem bugün gelemeyecekmiş.
Ya neden?
Çok önemli bir işi çıkmış.
Beni özlemedi o zaman.
Ha güzelim benim olur mu öyle şey?
Özlese gelirdi.
E, belki yarın gelecekmiş ama.
Öykücüğüm bu arada bunu babaya anlatmak yok tamam mı? Yoksa yarın annen gelse bile görmene izin vermez bak ona göre.
Tamam, söylemem.
Uh aferin sana. Hamur getireyim mi ben sana, oynayalım mı?
Hayır, istemiyorum.
Ay ay güzel kızım benim.
Baba.
Kızım bir tanem.
Hoş geldiniz Tarık Bey.
Hoş bulduk Ebru'cum. Canım benim nasılmış benim güzel kızım? Hı?
İyiyim.
Bakayım sana. Bana hiç öyle iyi gelmedi ama. Aa, surat asmak yok.
Yo, iyiyim.
Hmm, sana asık surat hiç yakışmıyor.
Ya baba.
Hadi gül bakalım gül. <laughs> Gül, gül, gül.
Ya baba yapma.
Gel gel.
Uyuyor değil mi?
Uyuyor uyuyor. Biz her şeyi ayarladık. Merak etme sen. Şimdi...
Parayı unutma.
Kızını görmene izin vereceğimi mi sandın? Aptal. Aptal. Hayatını kaydıracağım kızım senin. Hayatını kaydıracağım ben senin. Bekle sen. Görsen. Yanına geç. Yaklaş biraz daha yaklaş. Şey, yüzü kapanmasın, saçı gelmesin. Tamam. Güzel. Yaptığın yanına kâr kalacak mı sandın? İşte böyle bitiririm seni. Hadi Ebru, nerede kaldın kızım ya? Hadi nerede kaldın Ebru?
Ay, ancak ya. Ha, uyuyor mu hala?
Uyuyor uyuyor.
Adam gitti mi?
Gitti gitti, her şeyi hallettik. Hadi kurtulalım şundan.
Ne yaptın, fotoğrafları hallettin mi? Nasıl oldular?
Şahane oldu. Bir de video çektim, mis.
Ay Dilek, senden korkulur ha. Düşmanın olmak istemezdim.
Şundan sorunsuzca kurtulalım. Düşman olmayız.
Ne zaman uyanır?
Ay bilmiyorum kaç saattir uyuyor. Bir dur bir şeyler yap. Hadi ben kaçtım.
Dur dur dur. Nereye? E hani para?
Kızım kaçıyor muyum ya?
Ben bilmem vallahi, para peşin.
Hadi yine iyisin.
Allah bereket versin.
İki dakikada bin doları kaptım. Öykü. Gittim gittim ben.
Yeşim Hanım. Yeşim Hanım uyanın. Yeşim Hanım.
Ne oluyor ya?
Ne oldu size ya? Kaç saattir uyuyorsunuz?
Uyuyor muyum?
Evet uyuyakaldınız. Da niye bu kadar uyudunuz ki? Hasta falan mısınız?
Yo. Ben niye uyudum ki böyle? Öyküyü niye getirmedin?
Ya ben tam getiriyordum. Tarık Bey geldi. Alıp götürdü Öykü'yü.
Nereye götürdü?
Ya Luna Park'a gideceklermiş. Söz vermiş.
Cezası herif. Şimdi mi aklına geldi kızı? Öykü biliyor muydu benim geleceğimi?
Ya tabii biliyordu. Bayağı da heyecanlıydı. Çok üzüldü de gitmeyelim dedi ama Tarık Bey tabii dinlemeyip götürdü.
Ay babasına söylemez değil mi?
Yok yok merak etmeyin. Hiç belli etmedi, söylemedi bir şey.
Cezası herif ya. Allah cezası herif. Allah bin belanı versin.
Ya siz üzülmeyin. Ben sizi yine arka kapıdan alırım. Yani başka bir gün. Ama şimdi Tarık Bey gelmeden gidin ne olur. Biri görecek diye ödüm kopuyor.
Ama bir daha deneyeceğiz. Söz değil mi?
Tabii ki arayacağım ben sizi.
Ee, Ebru Hanım, Ebru Hanım. Bunu Öykü'ye verir misiniz? Annen seni çok özlemiş. Bir daha gelecek der misiniz?
Söylerim merak etmeyin.
Çok teşekkür ederim gerçekten.
E, hadi ama kimse görmeden çabuk alalım.
Tamam, görüşürüz.
Hadi güle güle. Bir daha zor gelirsin sen buraya.
Nerede kaldı acaba? Yeşim. Ne bu suratının hali? Yine göremedin kızını değil mi?
Yine göremedim teyze.
Niye? Bana bak. O gel göstereyim diyen kadın yoksa senden para mı istedi?
Hayır hayır. Ebru o kız çok iyi niyetliydi. O da çok üzüldü. Murat şerefsizi. Almış Öykü'yü Luna Park'a götürmüş. Sanki çok şarttı. Yine onun yüzünden göremedim.
Üzülme teyzeciğim. Bir dahaki sefere görürsün.
Teyze, ben Öykü'nün hasretinden öleceğim. Rüyalarıma giriyor artık. Gece uyanıp uyanıp ağlıyorum.
Geçecek teyzeciğim.
Ne geçecek teyze? Ne geçecek? Param yok. İşe giremiyorum. Kızımı göremiyorum. Zeliş'in evinde sığıntı yaşıyorum. Benim hayatım böyle mi devam edecek? Ne yapacağım ben? Çürüyecek miyim böyle?
Benim bir iş bulmam şart.
Oltan Bey'e mi sorsan acaba?
Ne soracağım Oltan Bey'e? Sen değil miydin adam sana değer vermiyor diyen?
Yani belki insafa gelir. Acır haline.
Tabii. Acınacak haldeyim değil mi?
Aman otur ağla o zaman. Ay ne var yani? Sorsan ne var? İncilerim mi dökülür? Ne yapacağım başka?